Ya da sadece o da saygı çektiyse. Ne çektiyse? Bu ne ne O tamas. He? O tamas O tamas. Baraf da tam Bismillahirrahmanirrahim. Ne o? Deşi mas? O mas. mi? Bilir <laughs> bilir. Bilir

do xato dishne gutar dishne gutar ko abuddin dada kichu bol auti <laughs> 100 auti <laughs> 110 taka masle masle khoya oi seni eta phaisi kida amro kida amro ibridiki holama khail ba daro adasug khali geche bari kida be na zak